Bundan doğdum doğdu buradayım.
Ha, anadan Na- nasıl yerleştiniz buraya?
Ben 1939 doğumluyum. Sene değişti, yılbaşı oldu. Sen de büyüdü, hep çocuk, çocuk hep büyüdü. Sen hepsi büyüdü.
Hı.
Ben 1939 doğumluyum. Benim yaşım kaç biliyor musun? O zaman hesap, hesap et bakalım.
Kaç?
83.
84.
Evet 84.
Bak size bir şey diyeceğim. 84 yaşa vardım. Bir yudum içki içmedim. Benim iki tane biraderler vallahi düğünde oynadılar, oynadılar. İçki içti, çamur gözü yatıyorlar. Öldü. Ama içki içmek öldürüyor. Cara, sigaramın dumanı yoktur yarın hemen. Ama çok cara içti mi kanser yapar. Az içeceksin cara, öyle.
Çıkara az içeceksin.
Tabii.
O yörük türküsünü bize söyle. Nasıldı Y- yörük türküsü?
Buyur, buyur. Yürük türküsü mü? Ha, evet.
Çadırımın üstü nasıl dedim ben.
Damladı damladı. Veresene veresene kalmadı kalmadı. Ya. Atalarım yürüyün türküsü bu.
Yaş kaç amca?
Ben 1939 doğumluyum.
He, maş- İsim?
84 yaşındayım ben.
İsmin ne?
Hasan İnanç.
Maşallah. Kaç, kaç çocuk, kaç torun var?
Ver bak. He? Ha. Benim, ben askere gitmeden evlendim. Altı tane çocuğum oldu. Üçü öldü, üçü sağ. Bak ben doktora gittim, tansiyon çıktı benim. Dedim doktorum, benim tansiyon ne olmuşum? Ha. Sen dedi, çoluk çocuklarım var. Kafaya takmayacağım ben. Bir kızım iki oğlum var tarlayı başlayıverin. Verdim. Ben onun babasıyım. Burada bir adam çoluğu çocuğu var tarlayı vermedi. Sattı tarlayı içki içti köpek gözümün önünde ya. Ayıp vallahi. Sen evlata versen adamı. Bende saygı var saygı.